Sevgili izleyiciler, standları dolaşırken ekstra bir yere geldik. Şimdi burada çok güzel nasip çeken tavşanlarımız var.
Evet, evet. Bunlar niyet tavşanlarımız.
Hepsinde farklı farklı isim var. Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Efendim benim ismim Orhan. Ben İzmirliyim. İzmir'den geldim. Bu sene ilk Sakarya Üniversitesi'ne geldik. Ve diğer üniversitelerde dolaşıyoruz Türkiye'deki. Ee, inşallah buradan Eskişehir, e, Konya Selçuk Üniversitesi, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, öyle öyle dolaşacağız e, bütün üniversiteleri. Öğrenci arkadaşlarla elimizden geldiğince e, buluşmaya çalışıyoruz. E, bu, e, bu sene e, buraya burayı tercih ettik. İnşallah burası bizim de bizim için de iyi olur ve bütün esnaf arkadaşlar için de iyi olur. Çok güzel bir etkinlik. E, yapan arkadaş beş nokta dört organizasyonda teşekkür ediyoruz. Bu yapmış olduk.
İlk defa geliyoruz de- geliyorum dediniz.
Evet.
Nasıl buldunuz Sakarya Üniversitesi'ni?
Sakarya Üniversitesi gerçekten çok büyük, çok güzel bir yer. Ee, benim çoğu gezdiğim üniversiteden, e, e, çoğu demeyeyim de yani bazı üniversitelerden daha iyi görüntüsü var. Şekil itibariyle, görüntü itibariyle çok güzel. Yeşil alanı çok, her şeyden önemlisi. Bence çok hoş bir yer. Yani bir okuldan çok şeye benziyor. Yani ne bileyim bir semte andırıyor yani. O hava var yani, böyle bir semti andırma havası var.
Sakarya Üniversitesi başka bir şehir gibi. Bunu birçok herkes söylüyorlar.
Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle. Burası bir şehir yani. Burası başka bir şehir. Çok güzel, çok hoş, güzel bir yer yani.
İki gün boyunca burada mısınız?
Evet, iki gün boyunca buradayız Allah izin verirse. Ondan sonra buradan e, İstanbul Teknik Üniversitesi, ondan sonra Konya Selçuk Üniversitesi, Eskişehir e, Üniversitesi. Ondan sonra artık önümüzdeki üniversitelere bakacağız.
Neresi olursa. Tavşanlarımıza geçelim. Bunlar niyet tavşanları dediniz. Niyet çekiyorlar.
Evet, evet, aynen. Bu Hürrem Sultan, tanıştırayım sizi Hürrem Sultanımla.
Evet.
Bu Hürrem Sultan.
Ah çok tatlı.
Bunun ismi Dembaba.
Bizden bir Beşiktaşlı olarak Demava.
Evet, evet. Altta da, altta da bizim e, romanların gurur kaynağı.
<laughs> Kobra.
Onu çok sevdiğimiz için Kobra'mın adını verdim tavşanıma. Kobracığım beni, bana kızmaz o. Kobracığımı görüyorsunuz yatıyor.
Evet.
Kobram ve yavrusu orada. Ee, evet.
Bir tane daha var burada bir yavrumuz. Çok küçük.
Bunun ismi de Şeker.
Şeker.
Evet, onun ismini de Şeker koyduk. Gerçekten.
Sevgili izleyiciler çok tatlı. Şu an böyle duruyor şu an burada. Biz konuşurken.
Evet. Aynen. Buradan e, ayrıca bütün e, roman e, aleminin, roman camiasının Hıdırellez Bayramı'nı kutluyorum en içten dileklerimle. Ben ekmek parasında olduğum için gidemedim ama İzmir'de şu anda benim ailem, karım hepsi Tepecik'te.
<laughs> Eğleniyorlar.
Ve evet, fuarda hepsi, mangallar yanmış, çalgılar falan filan. Ben buradayım. İnşallah ben de seneye parayı bulursam <laughs> eğleneceğim.
<laughs> İnşallah seneye diyelim. Niyet çekiyorlar mı? Bize de çekerler mi bir niyet?
Tabii ki. Tabii ki, neden çekmesinler efendim? Gel.
Hangisi daha güzel niyet çekiyor?
Efendim Hürrem en kıdemlileri. Hürrem dokuz yaşında. Hürrem dokuz yıldan beri adı Hürrem. Yani o filmle falan alakası yok.
Hı hı.
Gerçek Hürrem yani. Evet.
Asilliğinden belli zaten.
Evet, asilliğinden belli. Şimdi Hürrem seçeceksin bir tane. İsmi ne?
Hilal.
Hürrem. Hilal'e ver bakalım güzel bir tane net kızım. Hangisiymiş? Hangisi kızım?
Bana niyet bulamadı. <laughs>
Evet, Hürrem senin <laughs> niyetin o.
Evet.
Ver bakalım. Dembaba hangisi kızım? A, Hürrem.
Bence neydi? Prenses olsun, prenses.
Hürrem ver bakalım bir tane. Nerede? Nerede? Aferin. Bak neredeymiş.
Ay yedi.
Hilal. Bu niyeti senin için ayırıyorum şöyle. Bunu eğer kısmetleri kapalıysa bunu evde okuyorsun. Bütün kısmetlerin açılıyor. Yani ka burada okusan burada olur.
Burada okusak olmaz mı?
Al bakalım.
Siz okuyun benim için.
Ben mi okuyayım? Ama sen oku. Senin niyetini senin okuman lazım. Ben alayım şekeri.
Şekeri veriyoruz.
Eh, ver bana. Sen şimdi güzel bir dilek tut içinden önce.
Hemen.
Böyle sıkı güzel bir dilek tut. Ondan sonra okuyorsun.
Hemen tutuyorum. Bütün dileklerim kabul olsa desem olur mu?
İnşallah. Bence de en güzeli o.
Aa. Sen birini ziyadesiyle çok seviyorsun. Hatta görmediğin gün çıldıracak dereceye geliyorsun. Geceleri hayali ile uyanıp uykularını telef ediyorsun. Merak etme, o da seni seviyor. Yakın zamanda muradına ereceksin.
Aman Allah'ım, buradan canlı yayın daha da <laughs> inşallah İzdivaç programına döndü.
Evet, biraz öyle oldu ama neye niyet neye kısmet diyelim.
İnşallah, inşallah.
Nasipten öteye yol yok.
İnşallah. Tabii ki niyet çekmek bu işin esprisi. Her şeyi veren, bütün dilekleri kabul eden Rabbimiz Allah'ımız var. Bu sadece bir vesiledir. Ve de bu işin aslı tarihi Osmanlı'ya tavşan. Çok eski bir meslek. Biz onu icra etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. İnşallah gerçekten İlacım dileklerin inşallah kabul olur. Senin ve bütün dünyadaki insanların dilekleri kabul olur. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Amin. İnşallah diyoruz. Size bol kazançlar diliyoruz.
İnşallah.
Ben bu dileği sizin için saklayacağım.
Çok teşekkür ederim. Tamam İlacım, bunu saklıyorsun. İnşallah kısmetlerin açılır kardeşim. <laughs>
İzdivaç programına <laughs> döndük şu anda. Neyse biz işimize gücümüze <laughs> biz işimize gücümüze bakalım.
Paramını açın, paramını.
Kısmetler kalsın ikinci planda diyelim.
Aynen. <laughs> Aynen inşallah.
Kolay gelsin, bol kazançlar.
Sağ ol İlacım, çok teşekkürler. Her şey gönlünüzce olsun. Buradan Rumeli T V'ye e, romanlara verdiği destekten dolayı çok teşekkür eder. Saygılarımı, sevgilerime en ufak çalışanından patrona kadar saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Özellikle de Kobracığıma.
Evet, Kobra'ya buradan selamlar.
Kobracığım, e, sen bizim gerçekten nefesimizin bittiği yerde sesimizi çıkartan adamsın. Allah ne muradın varsa versin. Sana başka diyecek bir şeyimiz yok.
Evet, Kobra'ya buradan bize selamlarımızı gönderiyoruz.
Kobra'ya selamlar.
Kolay gelsin.
İlacım teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.